Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Alemlerin Rabbi olan, bizleri yoktan var eden, sayısız nimetler nasip eden, karanlık hayatlarımızı aydınlığa çıkarıp, imanla birlikte dosdoğru bir istikametle yürüten Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Elçi meleklere, bütün melaike ikrama, Peygamber Efendimiz'e, bütün peygamberlere salat ve selam olsun. Onların aline ve ashabına da selam olsun. Rabbimizin rahmeti bütün inananların üzerine olsun. İmanla birlikte işte bütün abilerimizin söylediği, yani Rabbimiz karanlıklardan aydınlığa çıkardı gibi sözlerle, geceyle gündüz gibi hayatlarımızı değiştirdi gibi sözlerle anlatmaya çalışıyoruz. İlk inandığımda hayatımda ne değişti, ne oldu? Allah'ın elçisi az önce işte anlatırken hani Rabbimizin huzurunda bir yaşam, İslam'ı özüyle yaşamak, Allah'ın huzurunda yaşamak sözleriyle bahsedince, yani bir insan karanlık bir yerde, üstü başı kirli, pasak pasaklı, üstü başı yırtık, perişan bir halde olsa, karanlıkta insan kendini göremiyor. Az önce Adem abinin de anlattıklarıyla beraber insan kendi nefsini maalesef ki göremiyor, kendi halini. Bu iman bizim için önce kendimizi gösteren bir ışıktı. Gerçekten ilk inandığımda bir anda o oda aydınlanınca meğerse bugüne kadar iyi zannettiğim o nefsim, bu zamana kadar ben kendimi işte iyi insan zannediyordum. İşte şöyle Müslümandık, şu kadar namaz kılıyorduk. Eksiğimiz, kusurumuz, günahımız vardı ama Müslümandık. İşte o göremediğimiz taraflar, nefsimizin göremediği, nefsimizin o kötü hallerini idrak edemediğimiz yerler bir anda aydınlandı imanla beraber. Hani Rabbimiz ayeti celilesinde işte biz inananların gönlüne doğruyu yanlıştan ayırt eden bir nur, bir anlayış veririz. Rabbimiz buyuruyor. Gerçekten Rabbimizin verdiği bir nur, Rabbimizin verdiği bir ışık gönlümüze girince bu imanla o zaman kendimizi görebildik. Hani insanın üstü başı kirlenir ama görmezse bunu yıkama ihtiyacı duymaz. Ya da insanın bir yeri yırtılsa, pantolonu yırtılsa, görmezse, bilmezse, biri de söylemezse onu dikme ihtiyacı da duymaz. Hani halimiz bu zamana kadar hep böyleydi. Ama Rabbim bu imanla beraber işte o nefsimizin kirini, o söküklerini bize gösterdi. Ve o gerçekle yüzleşince ve bunu Rabbimiz gösterdi. Yani bugüne kadar bize ve bütün topluma İslam'ı anlatmaya çalışan çoktu. İslam şöyle, Allah her yerde. Hep duyduğumuz şeyler, hep öleceğiz, cennet var, cehennem var, işte Kur'an var, peygamberimiz var vesaire vesaire, namaz var. Şöyle yaşamamız lazım. Ama imandan sonra biz şunu anladık ki sonuçta o bize bunları anlatmaya çalışan insanlar da aslında bir şey göremiyormuş. Aslında onlar sadece okuyup ezberlediklerini kendi, kendileri göremedikleri halde sonuçta birileri bunları görmüş Rabbimizin nasibiyle. Sahabe görmüş, peygamberimiz görmüş, evliyalar, mücedditler görmüş, anlatmışlar. Onlar da o kitaplara bakmışlar. Bu böyle deyip anlatmışlar ama Rabbim imanla beraber şunu gösterdi ki meğerse onlar da görmüyormuş. Görmediği şeyi bize anlatmaya çalışıyorlarmış. O yüzden de sonuçta bir fenerin içinde pil yoksa ne kadar oraya tutsa da hiçbir aydınlatmaz. O yüzden de aydınlanamamışız bu zamana kadar.
Sözü var ama tesiri yok.
Eyvallah.
İmansız gönülden
Eyvallah.
tesirsiz söz ancak çıkabilir. Onun için ayette Rabbimiz Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme tesirli söz söyle buyuruyor. Tesiri halk eden Rabbimiz. Ama Allah'ın peygamberi bildiğini, gördüğünü, yaşadığını söylüyor. Diri bir söz.
Ama ezberden söylenen söz ölü bir söz. Onun için tesiri yok.
Hani gerçekten bunu yaşamak, hissetmek yani nasıl anlatılır? Bu kadar anlatılabilir yani. Hani bunu ancak hani o kitapta yazandan öte ancak bunu yaşayan anlayıp hissedebilir. Ve hissettiğini anlatmak başka. Hissettiğini tabii ki kelamda nasip edecek olan Rabbimiz ama bir gün bir evliyanın kitabında Rabbim okumayı nasip etmişti. Hani şöyle diyor, işte sokaklar işte gıybet kokuyor, günah kokuyor. Ben de kendi kendime düşünmüştüm. Yani bu işte bu günahın bir kokusu mu var yani? Nasıl bir koku acaba diye. Hani Rabbim imanla beraber yaşatınca o kokunun ne demek olduğunu o zaman anlamayı nasip etti. Bir gün işte bir bir yere girmiştik, bir mağaza gibi bir yer, bir işimiz vardı. Hani Rabbim şöyle bir şey yaşattı. İçeride gerçekten zahiriyle bir koku var yani. Zahiriyle bir koku var. Kötü bir koku var. İçerisi de kalabalık. İnsanlar ama o kokunun içerisinde kaldıkları için bir süre o kokuya alışmışlar. Biz ilk girdiğimizde rahatsız olduk. Yani çıkma gereği duyduk yani oradan. Sonra çıktığımda da Rabbim şunu düşündürdü. İşte demek ki böyle bir şey. Yani insan günah içerisinde, küfür içerisinde dura dura burnu o kokuya alışıyor ve bunu hissetmiyor. Ve Rabbim bunu yaşatınca hakkıyla da elhamdülillah o zaman tamamıyla idraki nasip oldu. Bugün o kötü kokulardan dolayı biz sokağa çıkamıyoruz. Markete gidemiyoruz, kafamızı kaldıramıyoruz. Rabbim şahit buna. Yani bir yerden geçerken o harama bakmamak için, o Rabbimizin istemediği o hale şahit olmamak için yani neredeyse kulaklarımızı tıkayacağız, gözlerimizi kapayacağız. Öyle geçeceğiz çünkü bütün sokaklar böyle. Ama bugün bakıyorum, hani en büyük kendisine hoca de, diyen insanlar bile, hani Kur'an'ı ezbere ezberlemiş insanlar bile elini kolunu sallayarak rahatlıkla oradan gidebiliyor, yürüyebiliyor. Hiç sıkıntı duymadan, hiç rahatsız olmadan rahatlıkla orada gezebiliyor ve kameranın karşısına geçip ya çok güzel zamandayız, acayip güzel İslam yaşanıyor. İşte bak herkes camiler tıklım tıklım şöyle böyle. Hiçbir rahatsızlık yok. Göremiyorlar çünkü, hissedemiyorlar. Sonuçta hani kınamaktan Rabbimiz muhafaza buyursun. Biz de oradaydık. Hiçbirini göremiyorduk, hissedemiyorduk. Rabbimiz dünya nimetlerinden başkasını o gün hissedemiyorduk. Ama hakikati nasip edince Rabbimiz gönül gözümüzü, kulağımızı, burnumuzu Rabbimiz hakikati açınca o zaman orayı insan fark edebiliyor. O zaman görebiliyorsun, o zaman hissedebiliyorsun, o zaman anlayabiliyorsun. Hamdolsun Rabbim hissettirdi. Bugün Yani o geceyle gündüzün farkını hissettirdi. Dünya dönüyormuş, bir kainat varmış. Gece gündüz de ceyran ediyormuş. Onca kainat, onca milyonca hayvanat neyse Rabbim yaşatıyormuş. Gerçekten Rabbim o dünyanın meşgalesi içerisinde hiçbirini göremeden, hiçbirinden habersiz yaşarken Rabbim bir anda, gerçekten bir anda geceyle gündüz gibi o hayatımızı aydınlığa çıkardı. Bir anda gerçekten hayatımıza Rabbimiz geldi. Bir gün işte biri söylemişti. Hani Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem birimizin evine misafir gelse hani ne yaparsın, neyi değiştirirsin gibi bir söz söylemişti. Elhamdülillah Rabbimiz geldi bizim hayatımıza. Hani peygamberimizden de öte. Gerçekten bütün hayatımız böyle değişti. Evet, Peygamberimiz
İşte sahabenin de o gün hayatına Rabbimiz gelmişti. Evet, işlerinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vardı, peygamber gelmişti ama onların hayatlarına da Rabbimizin hidayetiyle Rabbimiz gelmişti. Rabbimizi fark edince onların da hayatları değişmişti.
elhamdülillah. Bugün Rabbim o nefsimizin putlarını göreme, görebilmeyi ve adım adım o gayreti oradan geçebilmeyi nasip ediyor. Ve o ışığa doğru, Rabbimize doğru adım adım yürümeyi nasip ediyor. İlk günden bugüne ne değişti? Yıllar geçti. Elhamdülillah bu imanla beraber her geçen gün Rabbimizi biraz daha fark ettik. Biraz daha hissettik. Biraz daha tanıdık. Sonuçta Rabbimizin zatı sonsuz, kudreti sonsuz. Onu bilmenin de sınırı yok. O yüzden Rabbim her geçen gün biraz daha kendini, zatını, kudretini gönüllerimize tanıtıyor, tanıtmaya devam ediyor. Hamdolsun. İlk günden bugüne hayatımızda bunlar değişti. Hamdolsun. Gerçekten korkuyoruz. Neden korkuyoruz? Hani bütün her şeyin sahibini bulmuşken onu kaybetmekten korkuyoruz. Gerçekten sahabenin o neden korkup ağladığını bugün Rabbim anlamayı nasip ediyor. Çünkü hani gerçekten yani en büyük hazineyi Rabbim bize vermiş. Bugün insanlar rahatlıkla dolaşabiliyor dedik ya az önce sokakta. Yani olmayan bir hazineyi, hazinenin neyini saklasın? Yok, rahatça dolaşıyor. Kaybetme riski de yok. Ama bugün Rabbim o zenginliği bize hissettirmiş. Dünyanın en zengin insanlarıyız elhamdülillah. Rabbimizi bulduk. En büyük hazineyi bulduk. Rabbim kaybettirmesin. Onun da gayreti içerisindeyiz. Nasıl böyle yaşıyorsunuz diyorlar. Gerçekten bu hazineyi bulsalar siz de böyle yaşarsınız. Elinizden geleni yaparsınız kaybetmemek için. Rabbim inşallah son nefese Huzuruna, bu huzurdan, zatının huzuruna inşallah kaybetmeden, bu nimeti kaybetmeden varabilmeyi hepimize nasip etsin. İnşallah eksiklerimizi, kusurlarımızı da affetsin. Elhamdülillah.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Tüm alemlerin Rabbi olan, tüm mevcudatın sahibi olan, her anımıza şahit olan, bizleri yoktan var eden, türlü türlü hallerle yaşatan, vakti geldiğinde iman nasip eden, imanla beraber birliğini fark ettiren, sonsuzluğunu hissettiren, her nefeste can verdiğini, her anımızı kuşattığını, doğduğumuz andan öleceğimiz ana kadar her anımızı çekip çevirdiğini idrakimiz kadar hissetmeyi nasip eden Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Her türlü hamde övgüye layık olan, hiçbir hamde övgüye ihtiyacı olmayan, hiçbir idrakin de hakkıyla sena edemeyeceği Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Aczimizi bildiren, hiçliğimizi fark ettiren, kulca yaşamamız gerektiğinin idrakini gönlümüze nasip eden Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Elçi meleklere, bütün melaike-i kirama salat ve selam olsun. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme, tüm peygamberlere salat ve selam olsun. Onların haline, ashabına da selam olsun. Rabbimizin rahmeti bütün inananların üzerine olsun. Elhamdülillah. Rabbimiz gönülden birbirine bağlı olan, yine onun nasibiyle, onun rahmetiyle gönülden birbirine bağlı olan gönül ehlinin sohbetinde buluşmayı, halleşmeyi, gönülleşmeyi nasip ediyor. İmanla beraber sonsuzluk ufkuna açılan gönüller, imanla beraber her nefesimizin Rabbimizin rahmeti altında aldığımızın idrakini fark eden gönüller, imanla beraber gerçekten tek bir ilahın, tek bir sahibimizin olduğunun hissiyatının yaşatıldığı gönüller. Yıllarca Allah bir dedik, sonsuz dedik, her anımızı çekip çeviren dedik.
Her anın sahibi dedik. Dedik dedik ve dinledik. Diyenleri de dinledik. Biz de dinlediğimiz kadar başkalarına dedik, söyledik. Fakat bu söylediklerimiz, dinlediklerimiz gerçekten Rabbimizin birliğinden zerrece bir hissiyat bizde oluşturmadı. Nasıl anlatsak, nasıl söylesek? Yunus kardeşim anlatıyor, Sabri amca anlatıyor, Ahmet anlatıyor, Mehmet anlatıyor. En başında Allah'ın elçisi anlatıyor. Adem anlatıyor. Bütün kardeşler anlatıyor. Ama gönül sahiplerinden ötesine tek kelam yok, tek hissiyat yok. Bu sofra kelam sofrası değil. Bu sofra hal sofrası, gönül sofrası. Rabbimizin rahmetiyle doğrunun eğriden ayırt edildiği anlayışların, hissiyatların hamur olduğu sofra. Hiç olduğumuz kadar, sıfır olduğumuz kadar kıymetlerin bilindiği sofra. Hani birin önüne bir sıfır koysanız bir kıymet ifade etmez. Ama birden sonra bir sıfır koyarsanız on olur. Bir sıfır daha koyarsanız yüz olur. Bir sıfır daha koyarsanız bin olur. Koydukça değeri artar. Ama birin arkasına koyarsanız. Biz yıllarca nefsimizle beraber, kibrimizle beraber, kimimiz makamını, kimimiz bilgisini, ilmini, kimimiz şeklini, şemalini, boyunu, posunu, gücünü, kuvvetini, parasını, pulunu, nefsimizle beraber, bu varlıklarla beraber kendimizi bir yere koyup, ama aynı zamanda da Allah bir deyip aslında o birden önce hep kendimizi bir yere koyarak, Rabbimizi de hep bir kenarda bırakarak yaşadık. Allah var ama önce ben varım, nefsim var, makamım var, bilgim var, ilmim var, param var. Onun için de Allah katında hiçbir kıymeti olmayan, esfeli safilin hükmünde yaşayan insanlardı. Aslında Rabbimizin katında yine sıfırdık, hiçtik. Çünkü hiç hükmünde bir insanız. Bir damla pis sudan yaratılmış, yoktan var edilmiş bir insan Allah katında ne olabilir? Sıfırdır.
Ama ta ki Rabbimizin rahmetiyle, lütfuyla o iman gönlümüze nakşolununca Allah'ın elçisi geldi dendiğinde Ya Rabbi sen bilirsin deyip ona sığınıp o iman gönlümüze nakşolunca gerçekten sıfırın, gerçekten hiçliğin, aczin ne olduğunu fark edince ondan sonra Allah bir oldu. Önce Allah, elhamdülillah, Rabbim o hissiyatı gönlümüze koyunca, hiçliği fark ettirince Allah katında kıymetimiz olmaya başladı. On oldu, yüz oldu, bin oldu. Rabbim nereye koyduysa ona mı koyar, bine mi koyar? Sabri amcanın dediği gibi sahabe mi yapar? Orası Rabbimizin bileceği, Rabbimizin takdiri. Ama elhamdülillah şunu biliyoruz ki biz biri fark ettiğimiz ölçüde Rabbimizin yüceliğini, Rabbimizin kudretini, azametini, sonsuzluğunu fark ettiğimiz ölçüde hiçliği, acziyeti, teslimiyeti, kulluğu elhamdülillah Rabbim fark etmeyi nasip etti. Onunla beraber kulun Allah katında kıymeti olduğunu, bu hissiyatla beraber, bu imanla beraber kulun Rabbimiz katında bir yerinin olduğunu fark etmeyi nasip eyledi. İşte o zaman İsa Aleyhisselam'ı ve ona inananları, Musa Aleyhisselam ve ona inananları ve bütün peygamberleri ve onlarla beraber o kutlu davada her türlü imtihana rağmen işte ilahlar edinmeden sadece Allah'a sığınarak yürümenin ne olduğunu ve değerinin ne olduğunu, birden sonra gelen sıfırların ne olduğunu, nasıl bir değer ifade ettiğini Rabbim hissetmeyi, fark etmeyi nasip eyledi. Zaten öyle olmasa, bir olmasa bizim hiç hükmümüz yoktur. Hangi kuvvet, hangi güç, hangi idrak bütün dünyaya karşı son Resul peygamber geldi deyip yıllarca yaşadıktan sonra bir şahıs çıkıyor, ben Allah'ın elçisiyim ve benim vasfım nebidir. Allah beni böyle bir vasıfla vasıflandırdı deyip ortaya çıkıyor ve hangi akıl sahibi, hangi bilgiyle, hangi ilimle, evet doğrudur sen de Allah'ın nebisisin, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem son peygamber diye bilinerek yaşadığımız bu kadar uzun zamandan sonra bir şahsa gerçekten Allah o imanı gönle koymadığı sürece, o gücü, kuvveti, kudreti hissettirmediği sürece hiçbir insan kesinlikle zerre kadar böyle bir yere yaklaşamaz. Ki bugün görüyoruz. Çok bilen, makamı çok ileri, bilgisi çok ileri, zenginliği çok ileri, fark etmez. Hiçbir güç böyle bir yere yaklaştırmaz insanı, yaklaşamaz. Çünkü bu sadece Rabbimizin kudretini, gücünü, kuvvetini hissettirmesiyle mümkün.
Elhamdülillah Allah var, gam yok ölçüsünü Rabbim bizlere hissettiriyor. Ve Resulullah'ın sünnetini o gün nasıl o sahabeler yaşadıysa bugün de elçisiyle beraber bu zamana uygun bir şekilde yaşamayı nasip ediyor. Kur'an ve sünnet üzere bir hayatı Rabbim elhamdülillah bugüne, bugünün sahabelerine, bugünün inananlarına yaşamayı nasip ediyor. Rabbim inşallah son nefese kadar hep o sıfır olabilmeyi, hiç olabilmeyi, Rabbimize sığınarak, güvenerek, dayanarak yaşayabilmeyi nasip eylesin. İnşallah son nefeste de imanla beraber madde aleminden o sonsuz mana alemine geçebilmeyi, varabilmeyi nasip eylesin. Eksiğimiz, kusurumuz çok. Rabbim inşallah eksiklerimizi, kusurlarımızı, bütün günahlarımızı affeylesin. Elhamdülillah.
Şu garip dünyanın sonuna geldik. Rabbim rahmetine, kapına geldik. Ölmeden hakiki imana erdik. Şu fani dünyayı sevene bıraktık. Kimse bilmez, kimse bilmez sana olan aşkları. Gönlümüze döndük, bıraktık aklı. Biz suçlu olduk, biz suçlu olduk, herkesler haklı. Haklıyı suçluyu sana bıraktık. Garip bir köylüyüm, ermiyor aklım. Gelene geçene şöyle bir baktım. Hep ben yedim, hep ben yedim tekmeyi, vurana baktım. Kıranı da dökeni de sana bıraktım. Aşımız sensin, lokmamız sen. Garipler sofrasına lezzeti veren, yediğim lokmayı haram etmeyen, kazancı da rızkı da sana bıraktım. İmtihana katlanırım, yeter ki gitme. Olmuyor diye de kaldırıp atma. Beni okyanuslarda sensiz bırakma. Tüm benliğimi sana bıraktım. Ey gönül, ey gönül bekleme boşuna vefa. Çekme artık dünyada boşuna cefa. Bu yolda çektiklerin ruhuna şifa. Bu derdi kederi sana bıraktım. Bu derdi kederi sana bıraktım.